Koyuyorum. O zaman biraz daha koyu oluyor, daha net oluyor. Aynı kırmızı. Ve bakıyorum eğer bazı beyaz yer kaldıysa ben onu kapatıyorum. Ve görüyorsunuz ombre burada zaten çok güzel, çok kolay oluyor. Yani çok fazla bir şey yapmıyorum. Sadece görüyorsunuz böyle damla koyuyorum, nokta koyuyorum. O kadar. Zaten tasarım kendine oluyor. Ben bir şey yapmıyorum. Turuncu ve tabii ki böyle karıştırınca çok güzel renkler oluyor. Başka da renk seçebilirsiniz. Bu şu an örnek verdim. Mesela bu renkler seçtim. Siz değişik renkler de alabilirsiniz. Ve mesela bazen ben burada gördüğüm biraz beyaz kaldı. Ben kapatıyorum şu an. İstemiyorum beyaz kalıyor. Her yere renk olsun. Ve burada aşağı görüyorsunuz sarı biraz fazla olduysa ben alıyorum peçete finish jel ya da cleaner ya da alkol ve birazcık peçete ile burada hafif siliyorum. O zaman renk daha yumuşak görünüyor. Daha böyle hafif gibi görünüyor. Ve bu şekilde. Bu aquarelle paint boya, onu kurutmak gerekmez. O kendini kurutuyor, havada kurutuyor. Makineye koymuyorum. Zaten hemen kurutuyor. O yüzden ben alıyorum top coat. İsterseniz parlak top coat, isterseniz mat top coat. Sürüyorum bir kat, kurutuyorum. Mesela 1 dakika, 2 dakika. Ve kuruduktan sonra tasarım hazır. Bu kadar kolay oldu. Siz de deneyebilirsiniz. Bence çok güzel olacak. Çünkü daha kolay bilmiyorum. Galiba yok daha kolay tasarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kal.